Hemen Karaköy poğaçasına geçiyorum.
Evet, merak edilen Karaköy poğaçası.
Karaköy poğaçası. Karaköy mü?
Karaköy poğaçası hakkında hiçbir bilgim yok.
Düz yuvarlak poğaça.
Yuvarlak.
Sade.
Sen yedin mi daha önce?
Yediğim en güzel poğaça budur.
Peki malzeme ne?
yüz yirmi beş gram tereyağımız var. Ee, iki tane yumurtamız var. Ee, üç yemek kaşığı şekerimiz var. Bir bal tatlı kaşığı tuzumuz var. Üç bardağı, üç, üç buçuk bardağa yakın unumuz var. Bir e, yarım ça yok yarım su bardağı sıvı yağımız var. Malzememiz bunlar.
Daha ne olsun, içine bir ben girmedim.
Yalnız Yeliz Hanım'ın hafızası muhteşem değil mi Kadir? Bir kere olsun teklemiyor. Aa, tereyağının üzerine su mu koydunuz?
Aslında tereyağını bir eritmen gerekiyor. Eritip beklemeniz gerekiyor. Ben de onu yapacağıma kendime iki iş yerine bir iş yapmayı tercih ediyorum. Zaten su kullanacağım.
Anladık anladık Kadir. Muhallebinin sunumu muhteşem oldu.
Sunum ne daha? Onun üstüne neler gelecek?
Dolaba koyuyorum bunu.
Ama bir dakika, koku alır. Koku alır.
Evet, dolabın kokusu siner.
Streçlememiz lazım onu. Salona koyalım, bir sıcağa gitsin.
Tamam dur.
Alırız onu.
Salon zaten çok esiyor.
Aynen.
Meşhur Karaköy poğaçası için kaba koyduğu tereyağının üzerine süt, kuru maya ve şeker ilave eden yarışmacımız Kadir'in yardımıyla tuz, bir yumurtanın tamamı ve bir yumurtanın akını da ekliyor. Şimdi de sıra una geliyor. Bu arada ocakta pişen Sarıyer böreğinin iç harcı da cam fıstığı, kuş üzümü ve kimyonla tatlandırılıyor. Vallahi mutfak şimdiden mis gibi kokmaya başladı bile Yeliz Hanım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Ben bundan sonra bunu tepsiye atacağım. Tepside mayalandıracağım bunu.
Ha tamam, hemen yuvarlayacaksın.
Tamam mı? He, neden? Neden?
Neden?
Bundan sonra hemen şeye geçmek istiyorum. Ketenin hamuruna. O mayalanana kadar böreği yaparım.
Tamam hadi o zaman. O zaman şimdi hemen buna şey mi yapacaksın? Yuvarlayacak mısın?
Ona yuvarlamayacağım. Bak orada alladığım kağıtlarla var.
Oo kadın.
Onlara yuvarlayacağım aynen.
Tamam.
En büyüğünü verseydin. Alttakini. Heh.
Oh kız, onlar bayağı büyük değil mi?
Büyük mü oldu?
Mayalanacak ya bir de.
Hı, tamam.
Ramazan ekmeği gibi olur ondan sonra.
Siz boş durmayın.
Aa, tabii. Aa, ben boş durabilir miyim? Tövbe ya Rabbi. Ne yapayım? Bir şey diyeceğim, ben ne yapayım?
Ay!
Söyle şimdi.
Sen ne yapacaksın biliyor musun?
Ha.
<laughs> Bilmiyorsun tabii ki. Benim kafam karıştı. Dur. Kuskusu süzebilir misin?
Tamam, süseyim hemen.
Bak şurada.
Aman fısıldayın da kimseler duymasın Yeliz Hanım.
Tabii sessiz ol, duymasın.
Ne diyeyim ay yazık.
Çok pardon. Kuskus süsleyeceğiz aramızda bu.
Yani ne diyeyim dış ses. Yani dış ses.
Tövbeler olsun ya Rabbi.
Dış ses çok yardım etti sabahtan beri bana.
Benim lahana salatamı beğenmedi. Kuskus salatasında ne var? Haşlayıp önümüze getirecek.
Böreğin iç harcında bir sorun var galiba Kadir.
Çok mu tuzlu olmuş? Ver bakayım. Ne yaptın? Tuzu mu kıymaya attın, kıymayı mı tuza attın? Ay şap gibi olmuş.
O kadar mı fena?
Evet. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Ama şam fıstığıyla kuru üzümümüz yok.
Bir dakika, ne yapacaktım? Başka mı?
Olsaydı eğer az bir şey hemen yeniden kavururduk onu. Kız bana bak. Koy yeniden kıymayı ya. Onun içinden şam fıstıklarını ayıklayalım. Dök tepsiye, eldiveni ver, içinden ayıklarım ben.
Ben başka bir şey düşünüyorum.
Bak beni dinle.
Hı.
Beni dinle. Çekil şuradan.
Kadir yine dahiyane bir plan yaptın. Hangi birini ayıklayacaksın onca kıymanın içinden?
Çabuk al.
Bir daha soğan mı doğrayacağım?
Çabuk çabuk hadi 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 hadi. Bugün dördüncü gün. Hadi bahane yok.
Nerede şeyimiz nerede?
İstersek her şeyi yapabiliriz.
Zaten üç gündür tuz krizi yaşanıyor masalarda.
İşte.
Vallahi billahi seni tuzluk yaparlar masaya. Kız bana bak.
Evet.
Şşt, dön bana, bana bir dön, bana bir dön.
Soğan vardı burada, soğan vardı burada.
Soğan isteriz, beni dinle.
Hı.
Bak gözünü bana ver, bana bana. Yaparsın, kıyma var, soğan var. Kalk hemen doğru hadi. Bak ümitliyim senden, hadi.
Yeliz Hanım'ın morali yerle bir oldu Kadir.
Sen gör bak şimdi ben onları onun içinden nasıl ayıklıyorum.
Tamam, o iş sende o zaman.
Sadece otuz beş dakikanız geçti Yeliz Hanım. Rahat rahat yeniden kavurursunuz kıymayı.
Tatlı bitti, poğaçanın biri yoğruldu. Sana bir şey anlatayım mı? Bir gün anneanneme acil bir misafir gelmiş. Anneannem de bir tencere kuru fasulye yapmış, etli.
Evet.
Ve bir tek o yemeği var, acil aniden gelmişler ya.
Hı.
Ne olmuş biliyor musun? O bir tencere kuru fasulyenin içine tencerenin cam kabağı patla, bütün camlar inmiş yemeğin içine.
Ee.
O saatten sonra yeni biri yemek de yapamaz. Anneannem o kuru fasulyeyi tepsiye dökmüş mü? Tek tek o camlar içinden ayıklamış mı?
Aa.
Artık mikro boyutları milletin bağırsağına gitti ama anneannem o yemeği çıkarmış milletin önüne.
Ee.
Bir tanesinin ağzına da cam gelmemiş.
Ay.
Ama çok tehlikeli Kadir. Böyle bir şey yapılmamalı.
Yani ama yapmış.
Tabii ki. Ama yapmış yani.
Kadın ekonomik <laughs> görüyorsunuz. Şimdi onun torunu da bunun içinden kuş üzümlerini ayıklayacak.
Bir şey söyleyeceğim. Çok ayıklama bak.
Türkiye'de bir ilk. Kıyma tuzlu oldu ama çareler Kadir Ezildi'de tükenmez.
Aynen. Aynen.
Gördüğünüz gibi biz yokluk görmüş insanız. Biz bir avokadoyu bir evde dört kişi yemiş insanız ya.
Vay.
Bir avokadoyu dört kişi yemek ne demek? Yokluğun boyutunu düşünebiliyor musunuz?
Kadir'in ayıklama maratonu devam ederken siz de ketelin malzemelerini sayar mısınız Yeliz Hanım?
Bir su bardağı su, sütümüz var. Yarım su bardağına yakın ılık suyumuz var. İki yumurtamız var. Yine bir sarısını üstüne kullanacağım. Üç yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir e, yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Hamurunu bununla yoğuracağım. Daha sonra hamur mayalanmaya başlayınca ben de içini cevizle yoğuracağım.
<laughs> Çok tatlısın küçük Hüsamettin.
<laughs> Teşekkürler. Abla yeni başladım. Bugün yirmi üç Nisan, Kadir abinin yerine beni koydular. Çabuk abla.
Tamamdır.
O tuzlu harcın fıstıklı bölümünü yeni kavrulan kıymayla karıştırdınız mı? Oldu bu iş.
Böyle alayım mı? Kolunu, koluna dikkat et.
Dur sen getir.
Heh, sana zahmet dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem terefiş, kem gözleri şiş. Allah'ım sen lezzetini ver.
Amin. Amin.
Ellere karşı bizi malamat etme.
Amin.
Heh. Şu ablamı dileğin diline düşürme.
Amin.
Sen bana şimdi bir tas ver, ben şu kıymayı onun içine boşaltayım.
Hemen veriyorum.
Çabuk, bu kıyma da ziyan olmasın. Çabuk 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 getir. Açın bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun.
Buzdolabının altına bir koyalım, bir soğusun.
Vallahi bravo size. Sarıyer böreğini kurtardınız.
Teşekkür ederiz. Dış ses. İyi ki varsın dış ses. Sen olmasan biz olmayız.
Kız seni Allah kahretmesin, ben ayıkladım orada onu. Bir de diyor ki dış ses.
Ne yapayım?
Ne var, ben de motive ettim o kadar Kadir.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bayağı kurtarmışız. Bayağı.
Olabilir.
Tamamdır.
Oldu mu?
Aynen.
Bir görüntüsünü gösterebilir misin kameraya bak.
Tabii ki, tabii ki.
Bakın o kadar güzel ayıklamışım ki.
Ay ille de kendini met edecek yani.
Yani o kadar güzel ayıklamışım ki şuna bakar mısınız? Bakın. Hiçbir tane eksik yok.
Yani onu bile kendini övmek için gösteriyor.
Ben bir şey demiyorum. Türk halkı beni gördü. Teşekkürler.
Tatlı atışmanız bittiyse sizden ketenin malzemelerini bir kere daha saymanızı rica edeceğim Yeliz Hanım.
Bir su bardağı sütümüz var. Yarım çay bardağına yakın sıvı yağımız var. İki tane yumurtamız var. Bir sarısını üstüne koyacağız. Alabildiğince un, bir paket toz mayamız, üç yemek kaşığı şekerimiz, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Yarı, bir yemek kaşığına yakın da tereyağımız var.
Evet. Oh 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 oh. Uyanık yarışmacının hali bir başka oluyor. Gördüğünüz gibi onun adı Yeliz, fırınlar sıra... Yok, onun, benim adım Kadir Ezildi, beni görünce fırınlar sıraya dizildi. Senin gözün çıkmıyor. Niye? İçinde tepsiyle ısıtmış.
Hadi Kadir, at artık şu poğaçaları fırına.
Dur. Oh.
Poğaçaları sıcak fırına koyuyor Yeliz Hanım.
Kapatsın ama sıcakta kalsın, kalabilir.
Gördüğünüz gibi biri Karaköy poğaçası için, biri açma için. E bu sonundaki ne için?
Sarıyer böreği için.
Sondaki de yok yok çikolata, yani Sarıyer börek ve çikolatalı kekimiz var ya.
Sarıyer böreği için. Kadın akıllı kadın. Tebrik ediyorum. Diyecek lafımız yok gördüğünüz gibi. Teşekkürler Türkiye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.